Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Biga'dan herkese selamlar. Biga'nın trafik ışıkları çok az. Trafik de az. O yüzden herkes yolunda düzgün gidiyor. Uzun zamandır trafik videosu paylaşmıyorum. Çünkü bir sıkıntı olmuyor. Herkes kendince ilerliyor, gidiyor. Tartışma yok, bir şey yok. İstanbul gibi değil yani. Yavaş gittiğin zaman niye yavaş gidiyorsun diye arkadaki korna çalmıyor. Öyle bir yerdeyiz. Bir şöyle bir turlayalım. Bir bakalım ne var ne yok. Bir de aklıma bir şey takıldı. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Bir kanal neden takip edilir? Motoru güzel, o yüzden mi takip edilir? Güzel paylaşımlar yaptığı için mi takip edilir? Kişiyi sevdiği için mi takip edilir? Bunu hep kafam takılmıştır. Sağ olsun beni de takip edenler var. Yani ben motorla ilgili bir pek bilgi vermiyorum. Çünkü fazla bilgim yok benim de. Çünkü daha yeniyim. 2 senelik bir motor mevzusu var. İstanbul'da trafikle ilgili bir sürü videoları paylaştık. Bunları yaşadım ki paylaştım. Ha, benim yanlışım da vardır, doğrum da vardır. Ona bir şey diyemiyorum.
Ama dediğim gibi bir kanal neden takip edilir? Onu sizlerden öğrenmek istiyorum. Cevaplarsanız sevinirim. Burada dediğim gibi artık İstanbul'daki gibi kavga, gürültü videoları paylaşamayacağım burada. Bu yüzden üye sayım düşer mi bilmiyorum ama düşsün, önemli değil. Ben yaşadıklarımı gene paylaşmaya devam edeceğim. Bugün mesela bir yurt dışında olan bir kaza videosunu paylaştım. Orta şeritte, daha doğrusu kendi şeridinde giderken arkada bir araç başka araca çarpıyor ve o da ona çarpıyor. Yani çoğu kişi motosiklette de bunu düşünerekten ortalı bir şekilde gitmiyor. Aralardan gidiyor ya da emniyet şeridinden gidiyor. Ama Biga'da öyle bir şey yok. Orta şeritten gidebiliriz. Ne kadar sessiz, ne kadar güzel.
Mikrofonumla da çok uğraştım. Stereo yapamadım. Stereo yapmak için iki mikrofona ihtiyaç var büyük ihtimal. Kablolarıyla uğraştım ama beceremedim. 3 tane kablo var mikrofondan çıkan. Ama soketteki 3 tane ayrı yerini bulamadım. Arıza yapınca. Değdirerek ona buna denedim ama olmadı. Onun bir çaresine bakacağız tekrar. Şimdilik sağ ya da solla idare edelim. Evet, Biga'nın çarşısını az çok gezdik. Burada millet korna çalıyorsa birisine selam veriyordur. Onun kornasıdır. Yoksa öyle korna çalan çıkmıyor. Önümdeki minibüs. Burada da dakikayla hareket ediyorlar.
İstanbul'daki minibüsçü olsaydı şimdiye kadar kornayı bassaydı.